Evet arkadaşlar, ikinci videomuzla sizlerleyiz. Ee, ikinci videoda bana çok gelen soruları şey yapacağım. Instagram'dan bayağı bir yazan oldu. Şöyle üç dört kişi falan <laughs> yazdı yani. Ee, bununla ilgili işte sorulan sorular nedir falan. Benim önceden merak ettiklerim. İşte ilk videodan, ilk videoyu izledikten sonra soranlar. Çok keyifli olmuş falan filan dediler. Teşekkür ederim keyifli olduğunu düşünenler için. Düşünmeyenler, beğenmiyorsanız izlemeyin kardeşim. Neyse. Ee, ikinci videomuz. Cümle kurmak çok zor bu arada. Var ya, YouTuber'ları aşırı iyi anladım şu an. Hani böyle şunu diyeceğim bunu diyeceğim diyorsunuz ama hiçbir şey gelmiyor aklınıza. Neyse, devam ediyorum. Şimdi en çok sorulan ne kadara mal oldu, dil okuluyla ne kadar anlaştın, gidersem ne kadar harcarım sence falan filan. Bu soru çok geldi. Ben bunu arkadaşlar bütün giderleri böyle liste olarak yazdım. Ne kadar tutacak hepsini ortalama olarak hesapladım. Şimdi dil okulu iki bin sekiz yüz ile üç bin iki yüz arası değişiyor bu yıl. Ona göre hani bir yer sizin seçtiğiniz yere göre oynar, üstüne ekleyin veya çıkartın. Ben iki bin dokuz yüz dolar sabit referans aldım. iki yüz kırk beş dolar vize görüşmesi. Bu yıl açıklama geldi. Vize görüşmelerimiz iki yüz kırk beş dolar. iki yüz kırk beş dolar artıyor şu an böyle gözümde. Sonra e, uçak biletimiz altı yüz dolar git altı yüz dolar dön, bin iki yüz dolara gidiş dönüş bir bilet alabiliyoruz. O da e, bin iki yüz dolar. Şimdi konaklama yüz on ile yüz yetmiş dolar arasında haftalık konaklama yerleri var. Genel olarak e, WhatsApp gruplarında falan gördüğüm işte bana şu kadar teklif ettiler, konaklamam bu kadar, nasıl iyi mi falan gibi sorular geliyordu. Baktığımda ben de ortalama yüz otuz beş dedim. yüz otuz beş dolar konaklama için. Konaklamada da gittiğinizde iki haftada bir ödeme yapıyorlarmış. Benim çalıştığım yer öyle, diğerleri de öyledir diye düşünüyorum. yüz otuz beş dolar iki hafta için iki yüz yetmiş ediyor. Bir yüz otuz beş dolar da şey için veriyorsunuz. E, depozito için. Çıktığınızda evde herhangi bir sıkıntı varsa oradan kesmek için. Umarım Türkiye'deki ev sahipleri gibi <laughs> değillerdir. Olan şeyleri yoktu gibi söylemezler. yüz otuz beş çarpı üçte konaklamaya dedim. E, oraya gittiğinizde iş yeriniz böyle direkt evinizin altında olmayacağı için ulaşım için bir şeye ihtiyacınız olacak. E, yaz mevsiminde gidiyoruz. Turistik yerlere gidiyoruz. O yüzden e, otobüs, metro falan gibi şeyler kullanmanıza gerek yok ki zaten kullanmayın orada.
E, tehlikeli çünkü biraz duyduğum kadarıyla. O yüzden e, bisiklet genel olarak alıyor Work and Travel öğrencileri. Bisiklet de işte iki üç yıl önce arkadaşım gittiğinde yüz dolardı bisiklet. Şu anda yüz yirmi dolar olmuş olsun. Hani maksimum. E, markette arkadaşlar iki üç yıl önce dediğim gibi arkadaşım demişti, e, aylık giderin market olarak yüz dolar senin yemek masrafın oluyor. Yani evde yemek yaptığında yüz dolara bütün ayını geçindirebiliyorsun. Ama bu Amerika'da. <laughs> Ve son zamanlarda enflasyon falan geldi. yüzde yedi yani orijinal enflasyon. Hani pimpon topunu falan koymuyorlar. Gerçek gerçek. Et, benzin, genel olarak temel yaşam ihtiyaçlarını içeren şeylerin zamlarıyla yüzde yedi. E, o yüzden hani yine alım gücünü etkilememiş oradaki halkın. Hani çok koymamış ama e, yine de bir artış var. Bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Buna da normalde işte elli dolarsa dedim hadi yüzde yüz zam gelmiş olsun. Hani böyle buradaki kadar böyle artmış olsun dedim. E, iki hafta için yüz dolar. Çok çok bir bütçe ayarladım. Bu sadece evde yerseniz. Ha, tabii dışarı çıkıp yemek isteyeceksiniz. İki hafta durur musunuz durmaz mısınız bilmiyorum. Onun için de e, yüz dolar ekstra harcama yazdım. Yani her günde dışarıda yemeyin zaten maddiyatınız yoksa. Hani bir gidin paranızı kazandıktan sonra yersiniz. Bunları da ben söylemeyeyim. İşte bunları totalde hesapladığımızda beş bin yetmiş dolar yapıyor. beş bin yetmiş dolar da yetmiş altı bin küsur ediyor. Biraz tuzlu, hani böyle ya çok gidilir mi falan filan gibi şeyler diyor arkadaşlar. Bazıları hatta ekran anasını falan da yapmış olabilir. Ama bunu bir yatırım olarak düşünün arkadaşlar. beş yıl önce Bitcoin'e girecektik demekle ulan gidecektim nasıl orada kazanırım demek arasında, nasıl orada kazanırdım demek arasında hiçbir fark yok. Buraya gidiyorsunuz, fazlasını kazanıp dönüyorsunuz. Güzel yanı bu. Yani beş yüz dolar bile fazla kazanma. Hadi hiç kazanmayıp sadece e, masrafınızı çıkarmış olsanız bu durumda arkadaşlar siz e, çok karlısınız. Farklı kültürler tanıdınız, Amerika'yı gördünüz, başka insanlarla tanıştınız, e, İngilizce konuşmak zorunda kaldınız ve İngilizceniz gelişti. En azından dinlemeniz gelişecek. Yani çok çok ileriye kat edecek, merak etmeyin. İngilizce'de özgüveniniz gelecek. Türkiye'deki gibi değil dışarıdaki insanlar. Sen konuşmaya çalıştığında kalkıp da sana işte şey demiyorlar. <laughs> Ya ne yaptın ya işte bilmem ne falan filan. Sen bir grameri yanlış kullandığında seninle dalga geçmiyorlar. Diyorlar ki sorun yok, hani ben anladım. Hani anladıysa sorun yok. Yani şöyle düşün, yabancı birisi geldiğinde Türkçe konuşmaya çalıştığında sizin hoşunuza gitmiyor mu? Veya hani böyle sempatik bulmuyor musunuz böyle yanlış şeyler söylediğinde? Konuşması için çabalıyorsunuz hani güzel olduğu için. E bize de öyle bakıyorlar. Yani bize tam öyle bakmıyorlar. <laughs> Ama sonuç olarak e, kimse size laf yapmıyor. O yüzden İngilizce özgüveniniz yerinize gelecek. Farklı kültürler tanıyacaksınız. Bu size çok şey katacak. Farklı insanlar tanıyacaksınız. Bu size çok şey katacak. Orada gittiğiniz, gezdiğiniz, gördüğünüz yerler size çok şey katacak. Yani Fotoğraflardan bakmak var, bir de içinde olmak var. Gerçekten e, bunlar bile sadece masrafınızı amorti etseniz giderinizi, bu bile e, çok güzel karlı bir şey olur. üç ay evde yatacağınıza üç ay Amerika'da çalışırsınız. Evet, diğer konular. Kazanç teklif edilen iyi mi? Heh, benim iş görüşmem çok geç. Çok geç konusunda şöyle, e, bir arkadaş yazmış bana, hatta iki üç kişi yazmıştı böyle. Ya benim çok geç değil mi sence, böyle böyle daha benim girmedim, sen olmuşsun, işini almışsın eline bilmem ne. Yani bu yazıldığınız tarihle alakalı arkadaşlar. Yığılma olduğu için e, bu sene iş görüşmeleri biraz daha uzun bir vakitte oldu. Bunun için de hani öyle geçmiş değilmiş gibi şeyler diyemeyiz. Çünkü e, ben Ağustos'un ortasında yazıldım. E adam üç hafta önce yazılmış. Bana diyor ki benim geç değil mi? E ne yapacak seni? Yazıldığın gibi mülakata mı alacak? Ben Ağustos'un on beşinden beri, on yedisinden beri bekliyorum burada. Erken yazılmanızın da avantajı bir yüz dolar falan erken kayıt indirimi aldım ben. E, iki bin sekiz yüzdü normalde, iki bin yedi yüze falan kaydoldum. O çok iyi oldu. Yani yüz dolar iyi para.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
E, böyle yani erken kayıtın ve işte şeyin e, iş görüşmesinin şeyi. Sonuçta ikimiz de işi alacağız arkadaşlar. Siz Mart'ta alın, ben gideyim Ekim'de alayım, Kasım'da alayım. Hiçbir şey değişmez. Önemli olan o işi aldık mı aldık. Devam ediyorum. Eğitim kazanç teklif edilen iyi mi? Heh. Bu arkadaşlar sizin iş teklifinin geldiği eyalete, konuma göre değişir. Size iş teklifi geldiğinde direkt olarak tamam çalışırım diye atlamayın. Şeylik yapmayın. Böyle hani mültecilik yapmayın. Gidin bir e, araştırın. Deyin ki ben burada bu kadar kazanacağım. Başka iş bulabilecek miyim? O bu bunları araştırın. Şimdi bazı yerler oluyor mesela bir adada otel. Otelin içinde konaklıyorsun falan. Başka gidebileceğin, çalışabileceğin bir yer yok. Otelin içinde başka bir konumda ikinci işi teklif ederler mi orasını bilemem. Onu da sorarsınız. Ama onun dışında hani o otelde çalışacaksınız da başka yere çalışmaya gidemezsiniz. E, saatlik on bir dolarsa hani giderinizi amorti bile etmeyebilir. O yüzden e, şey yapın. Kesinlikle e, iş yerinin bir konumuna Google haritalardan girin. Bir böyle uzaklaştırın. Etrafında başka çalışabileceğiniz yakın yerler var mı iş arayabileceğiniz? Hani önemli olan bu. Benim çalıştığım yer mesela girdim baktım uzaklaştırdım. Olduğu cadde üstünde konaklama yeri yok. Full restoran, market, golf sahası, hani çok fazla iş imkanı olan bir yer. Hani o yüzden de hani kafamda ikinci işi alırım bilmem ne falan var. Devam edelim. Ama ikinci iş illegal oluyormuş sanırım. İllegalse yapmam. Onun yerine ee, daha fazla mesaimi yüksek tutarım. Hani o şekilde yaparım. İllegalse çünkü biraz sıkıntı.
Tipli işlerde kazanç. Oraya ne kadar götürmeliyim? Nasıl para biriktirdim? Ha, eğitim aldığım uygulama, sırayla gidelim. Eğitim aldığım uygulama da e, yani buradan söylemek istemiyorum. <laughs> Telif hakkı yer miyim bilmiyorum. Etimde budum ne diyemem yani. O yüzden bunu bana Instagram D M'den yazabilirsiniz. Instagram'ı da şuraya koyuyorum. Evet. E, devam edelim. Eğitim aldığım uygulama gerçekten Türkiye'de öğrenebileceğiniz hani en ucuz şekilde arkadaşlar. Şu an bir saatlik birebir ders online e, dört dolar. O da dört çarpı on beş yapsak altmış T L ki şu an on beş değil dolar. altmış T L bile etmiyor. Bu üç aylık şeyde. Şu an üç ay sonrasında vizeye kadarki dönemi düşünün. üç ay boyunca İngilizce eğitiminizi alacaksınız, alacaksınız, alacaksınız. Sonrasında vizeye gireceksiniz, iş görüşmesine gireceksiniz. Hatta gittiğinizde çok rahat konuşacaksınız. Evet, e, yani öneririm. Onun dışında nasıl para biriktirdim? Arkadaşlar ben üniversiteye başladığımdan beri çalışıyorum. Üniversitemin olduğu zamanlar part-time işlerde, işte günlük organizasyon işlerinde falan filan çalışıyorum. Boş olduğu gün mesela iki işe, üç işe birden gidiyorum. Dolu olduğu günler, hani okulumun olduğu günler bir iş alabilirsem alamıyorum. Bazen almıyorum. Ee, yazları da otellerde çalışıyorum. Otellerde çalışmanızı öneririm. Çünkü e, sezonda sizin konaklayacağınız yeri veriyorlar. Yemeğinizi veriyorlar. Siz zaten uzun saatler çalışıyorsunuz. Başka bir şey yapmaya o gün içinde e, enerjiniz kalmıyor. <laughs> Aslında bu bir dezavantaj. Çünkü hani bildiğiniz e, satıyorsunuz yani zamanınızı ve şeyin enerjinizi. Ama bu da para harcamamanıza da yol açıyor. Haftada bir gün izniniz oluyor. E o bir günde hani istediğin saatte kalk, istediğin yere git, turizm yerindesin, istediğin gibi gez. Hani hem para biriktirip hem de güzel bir tatil geçirebilirsiniz. Turizm eğlenceli oluyor. Ama e, şunu söyleyeceğim kadın arkadaşlarımız için. Kadın olarak Türkiye'de zaten biliyorsunuz yaşamak zor. Bu turizmde de zor. Çünkü e, yani yüzde yüz herkes yapıyor demiyorum ama yüzde altmış, yüzde yetmiş sizin oradaki e, müdürünüz, müşteriniz, iş arkadaşınız hepsi size sarkıntılık ediyor. Yani bu maalesef böyle ilerliyor. Yani iğrenç bir sistem ama maalesef oluyor. Yaşadığım şeylerden dolayı biliyorum. Ee, o yüzden en güzeli gidip şey yapmak. Yani bunu kaldırabilirim diyorsanız gidip çalışırsınız. Ha, bunları sorun etmem, benim umurumda olmaz, ben parama bakarım, ben işime bakarım diyorsanız ki bunu avantaja çevirip kullanırsanız vallahi müşterilerden çok güzel bahşişler alırsınız. Zaten iki gün sonra gidecek, bir daha görmeyeceksiniz. Bu gözle de bakabilirsiniz. Bu tamamen sizin karakterinize, bu sululuğu ve sarkıntılığı kaldırabilme e, Kabiliyetinize bakıyor. Evet, erkekler için de gidin çalışın abi yani. Hani gayet e, gider çalışırsınız. Hani hiçbir sıkıntı olmaz. Yani sıkıntı olur, sıkıntı illa oluyor. Ama e, hani sizin uzak durup durmamanıza bağlı. Hani salak salak işlere ulaşıp pislik pislik şeylere bulaşan arkadaşlarım da oldu, sıkıntı yaşadı. Yani benim gibi düzgün bir şekilde işine gidip gelen, akşam şeyinde oturan, lojmanda odasında oturan arkadaşlarım da var. Hiçbirimiz hiçbir şey yaşamadık yani. Hani kötü anlamda. Çok güzel deneyimler yaşıyorsunuz. Ama başımızın belaya gireceği hiçbir durum olmadı. Evet, para biriktirme kısmını geçiyorum. Ama gerçekten e, bu ülkede öğrenciyken para biriktirmek istiyorsanız turizm biraz şart oluyor. Devam ediyorum. Eğitim aldığımı geçtim. Nasıl para biriktirdim? Oraya ne kadar götürmeliyim? Onu hesapladık arkadaşlar. E, tipli işler, bahşişli işlerde kazanç. Bahşişli işlerde şöyle bir şey. E, anlaşmanız nasıl olacak ona bağlı. Şimdi ben komi olarak gideceğim. Garsonun komisiyim. E orada bana şey yapacaklarmış. Yani or benimkiler yapmıyor da hani yapan yerler hani komiye garsonun o gün kazandığının yüzde on beşi veriliyor. E adam şimdi üç yüz dolar kazanacak. Çok güzel bir para. Ben yüzde on beşini alacağım, kırk beş dolar. Yani kırk beş dolar hiçbir şey. Hani zaten e, asgari ücretin altında çalışıyorsunuz saatlik olarak bahşişli iş olduğu için. E böyle olunca kalkıp siz şey yapacaksınız. E, bahşişli iş alacaksınız. İşte bahşişi kazanmaya çalışacaksınız. Sonra bir de bahşişiniz az gelecek. Neyse, canımız sıkılmasın. <laughs> İnşallah şeydir, havuzdur benimki. Buna dikkat edin yani. Ee, onun dışında devamlı bilgiyi nereden alabilirim? Son sorumuz da bu. Arkadaşlar, Work and Travel için haberleşme grupları, WhatsApp grupları var. Bu WhatsApp gruplarının linkini e, aşağıya bırakırım. Aşağıdan girebilirsiniz WhatsApp gruplarına. E, dolunca yeni grup açılıyor. Dolunca yeni grup açılıyor. Ben o yüzden bütün hepsinin linkini bırakacağım. Hangisi şeyse, e, uygunsa ve işte girebiliyorsanız ona girersiniz.
Bir de arkadaşlar e, bana sorulmayan bir soru vardı. O yüzden e, <laughs> cevaplamayı unuttum. En çok tartışılan konu e, dördüncü sınıfsam gidebilir miyim? Ortalamam ikinin altındaysa gidebilir miyim? Bu iki e, konu gidilemiyormuş gibi konuşuluyor. Ama aslında gidebiliyorsunuz. Sadece kendinizi ispatlamanız lazım ülkeye geri döneceğinizi. Çünkü hani dil okulları genelde yok yapamazsın falan filan diyorlar. Bunun sebebi şimdi sen gittiğinde vize görüşmesine giriyorsun. Vize görüşmenden dolayı şey yapamazsan, e, iptal edilirse, reddedilirsen gidemediğin için onlar sana para iadesi yapmak zorunda. Bu durumda yani şey e, gidemediğin kısmı belli bir anlaşmaya göre e, paranı geri iade ediyorlar. Sen de şey yapıyorsun. E, hani paranı geri aldığın için dil okulu e, senin yerine başka birine kontenjan vermek istiyor. Kesin olacağı gideceklerin.
Dördüncü sınıf, hani bunların sebebi de şu. E, dördüncü sınıfsın, mezun oluyorsun. Artık sana diyor ki sen mezun olacaksın. Sonra hani ülkene gideceksin. Geri dönmeyeceksin. Bir sebep yok diyor. Birincisi bu. İkinin altındayken de sen e, mesela birinci sınıf adam ortalaması bir yirmi, bir otuz. O zaman da diyor ki okul hani şey vize görüşmesindeki e, görevli. E sen diyor bir yirmi ortalaman var birinci sınıf. Sen sadece hani okumak için okumuyorsun diyor. Work and Travel'a gitmek için yazılmışsın. Hani dersleri de öyle sallamışsın. Ondan sonra gelmişsin burada Work and Travel'a gideceğim diyorsun diyor. Ee, şimdi bu ikisinde de kendinizi iyi ifade ederseniz, mantıklı sebepler sunarsanız oradakiler hani ha iyi tamam deyip mantıklı ve, e, deyip vize verebilirler. Bunu yapan insanlar var tanıdığım. <clears throat> E, dördüncü sınıfsanız da hani herhangi bir yerle iş görüşmesi yaptıysanız, e, hani bu burada Türkiye'de çalışacağınız bir iş yeri varsa oradan bir belge talep edersiniz. E, ben böyle böyle git, gideceğim, gelip çalışacağım sizinle. O yüzden bana bir belge verebilir misiniz vize görüşmesinde gösterebileceğim dersiniz. O şekilde döneceğinizi ispatlayabilirsiniz. Ben de mesela ben e, dördüncü sınıfım ama yani dördüncü sınıf gözüküyorum sistemde ama veremediğim dersler var. Bir dahaki seneye kalacak. Hani bir yıl uzayacak. Ya bir yıl kaldı. Hani son bir yılı kalmış adamın niye bitirmeden gitsin diye düşünecekler diye düşünüyorum. Ee, zaten öyle. Hani bir yılım kalmış. Okulu bitireceğim. Ama hani bitirmeden bir work and travel yapmak istiyorum. Ben de bunu sunacağım. Hani almadığım dersler var. Transkriptimde görebilirsiniz diye. Hani bu şekilde ispatlarsanız gidebilirsiniz. Gitme olasılığınız yüksek.
Yani diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğlenceli bir video olmadı çünkü konu eğlenceli değil. Ama eğlenceli yapabildiğim kadar yapmaya çalıştım. Ki yapamadım zaten. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka sorularınız olursa bana yine Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ee, onu da tekrar şuraya yine bırakırım. Şuraya, şuraya dolandırırım hatta, bilmiyorum. Ee, öyle kendinize iyi bakın. Bu arada <laughs> şey demem lazım. Ee, arkadaşlar mülakata girmediyseniz, çalışmak istiyorsanız onunla ilgili e, mülakat videom şuradaki infodan ulaşırsınız. Aşağıya link de bırakırım. Ee, oradaki infodan girip izleyebilirsiniz videoyu. Hem e, sizin için de bir pratik olur. Soruları siz de cevaplamaya ve anlamaya çalışırsınız. Ve aşağıya da zaten o videonun altına sorulabilecek soruları bıraktım. Temel olarak sorulan soruları. Bunlara da çalışırsınız. Ee, güzel bir şey olur sizin için. E, pratik olur. Eğer çalışmak isterseniz de WhatsApp, WhatsApp diyorum ya, D M'den bana ulaşırsanız hani boşluk yaratabilirsek iki taraf içinde hani beraber çalışabiliriz e, Skype üzerinden. Tekrardan kendinize iyi bakın.